Evet, bu sorumuzda arkadaşlar bakın 10 faktöriyeli çarpanlara ayıralım. 10 faktöriyel normalde 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı nokta nokta 1'e kadar gitmektedir. 10 faktöriyelin içerisinde kaç tane 2 çarpanı var derken devamlı 2'ye bölersek 5 defa, bir daha 2'ye böldük 2 defa, bir daha 2'ye böldük 1 tane. 1 defa, yani toplam 5, 2 daha 7, 1 daha 8. O zaman 2 çarpanların sayısı 8 tanedir. 3 çarpanların sayısı 10'u devamlı 3'e böldük 3 kere, 3'e böldük bir daha bir kere. 3 ile 1'in toplamı 4 tane 3 çarpanı var. Aynı şekilde 5'ten 2 tane, 7'den 1 tane çarpan var. Başka da asal çarpanlar yoktur arkadaşlar. Bunun pozitif bölenlerinin sayısı üstleri 8'i 1 artırıyoruz 9, 4'ü 1 artırıyoruz ve 2'yi 1 artırıyoruz. Ve şuradaki 1'i de 1 artırıyoruz. Çarptığımız zaman bunları 270 çıkacaktır. Bu şu demektir. Px polinomu şu şekilde yazabiliriz. Bir baş katsayı, baş katsayımız 1 olacaktır. Evet, baş katsayımız 1 olacak. Çarpı x eksi. Bunun ne kadar böleni varsa şunun ne kadar? 1 bunun bir bölenidir. 2 bölenidir. 2'nin karesi bölenidir. 2'nin küpü bölenidir. 2 çarpı 3 bölenidir. Bunların her birini düşündüğümüz zaman x eksi 1, 1 böleni ise x eksi 1 çarpanıdır. 2 böleni ise x eksi 2 çarpanıdır. Bu şekilde gittiğimiz zaman kaç tane çarpan vardır burada? 270 tane çarpan vardır. O zaman px'in derecesi 270 olacaktır bu durumda. Peki en az ne olur? En az da şöyle seçelim. Bir katsayı x eksi 10 faktöriyel, direkt 10 faktöriyel bir tane çarpan olarak yazacak olursak, evet zaten 10 faktöriyel bunun çarpanıdır. O zaman bunun derecesi, px'in derecesi en az da kaçtır diyeceğiz. En az da 1'dir. O zaman 1'den 270'e kaç tane değer vardır? 270 tane değer vardır. N'in alacağı farklı değerlerin sayısı kaçtır dediğinde 270'tir. Cevap da C şıkkıdır.